Güzel kurtarışlar yaptık ama bugün gerçekten takım iyiydi. Takım iyi olunca ister istemez kale de iyi olmak zorunda. Yani iyi olmak mecburiyetinde. Güzel bir galibiyet aldık. İkinci yarı açıldık yine her zamanki gibi. Mutluyuz. Galip geldik, yine bu galibiyeti Kadir'e armağan ediyoruz. Bir an önce artık sınavlar bitsin, aramıza gelsin istiyoruz.
Evet Fırat, namağlup bir takımı yendiniz. Ligde R B yirmi bir kategorisinde namağlup bir takımı devirdiniz bugün. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. İyi bir maçtı. Centilmen ve güzel bir maç oldu. Kardeşimiz Bedran da güzel oynadı. Takımımız iyiydi. Yavaş yavaş toparlıyoruz takımımızı. Güzel bir maç oldu.
Peki. Bedran maçın oyuncusu oldun.
Uzun aradan sonra tekrardan Alsancak'a geri döndüm. Mutluyum. Maça gelmeden önce bakmıştım maçlarından mağluplardı. Sordum, namağlup takımla mı aldınız dedim. Namağlup takım yoktur. Alsancak'la karşılaşmamış takım vardır dediler. Harbiden de öyle oldu. beş altı tane gol attım. Mutluyum. Bu galibiyeti Kadir'e armağan ediyorum.
Peki, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar.